Bedenlerinde ve ruhlarında. Ve kilisemiz istiyor ki bu değişimi biz iyi anlayalım ve biz de isteyelim. Hisus'la karşılaşmamız bizde bir şeyler değiştirsin. Bugün size İncil'den bir bölüm okumak istiyorum. Luka 8. bölümde. Bir gün İsa bir şehre gitti, bir yere doğru gidiyordu. Büyük kalabalık vardı çevresinde, sıkıştırıyorlardı her taraftan. Herkes onu görmek istiyordu, bir şey söylemek istiyordu. Birdenbire durdu İsus. Dedi ki biri bana dokundu. Dediler ki ne demek o sana dokundu? Herkes sana dokunuyor. Yok dedi. Biri özel dokundu bana. Çünkü vücudumdan güç çıktığını hissettim. Enerji çıktı, kuvvet çıktı bana. Ve bir kadın geldi, diz çöktü. Dedi ki ben dokundum dedi. Ben 12 senedir kan akıntısı olan, tedavi görmeyen bir kadınım. Gitmediğim doktor kalmadı. Biliyorum ki senin şifa gücün var ama bu kadar erkek arasında diyemedim benim sorunum nedir. Utandım ama içimden dedim ki bunun eteğine dokunsam ben iyileşirim. Bu adam baştan aşağı Allah tarafından meshedilmiş birisi. Buna dokunmak bile yeter. Ben şifamı buna dokunarak elde edebilirim. Şimdi İsus bunu görüyor, bunu duyuyor, herkes de duyuyor. Kadının imanına şaşırıyorlar. Ve İsus diyor ki imanın seni kurtardı, esenlikle git. Ve kadın sevinerek gidiyor elbette ve bu da İncil'e kaydediliyor. O zaman buradaki karşılaşmada biz neyi görüyoruz? Biz Hisus'tan, kilisemizden yeterince faydalanamıyoruz. Dokunuyoruz ama Hisus'u sıkıştıran kişiler gibiyiz biz. Çünkü bir şey almak istemiyoruz ya da almak istediğimiz şeyler o büyük imanı gerektiren şeyler değil. Kiliseye geliyoruz, eşi dostu görelim diye. İngiltere'deydim öğrencilik yıllarında, sargavaktım aynı zamanda. Kilisede sargavaklık yapıyordum. Baktım en ön sırada bir tane doktor geliyordu, papyonuyla oturuyordu.
Ve oradaki Ermeni partilerinden birinin de başkanıydı. Birkaç hafta sonra samimiyetleştik. Dedim ki ona, ne güzel baron dedim. Siz kiliseye geliyorsunuz. Böyle ön sırada örnek oluyorsunuz. Güzel bir Hristiyanlık örneği veriyorsunuz. Dedi ki nereye gideceğiz ki? Biz Ermeniyiz dedi. Burası Budist tapınağı da olsaydı, Ermeniler Budist olsalardı ben buraya gelecektim. Yani adam diyor ki Ermenileri görmeye geliyorum ben buraya. Ermenilerle bir arada olmaya geliyorum. Başka bir yer yok Ermenileri toplayan. Bu kilise var, onun için buraya geliyorum. Benim amacım atalarımla, geçmişimle ilişkiye geçmek. O kadar. İnanıp inanmamak öteki bir şey. Şimdi bütün bunlar Hisus'u sıkıştıranlar. Hisus'a saygıları var. Hisus için bir şey yapmak istiyorlar belki. Hisus'u davet etmek istiyorlar evlerine belki. Ama alacakları bir şey yok Hisus'tan. Ama kadın başka. Kadının alacağı var. Kadının ihtiyacı var. İnsanlardan, hekimlerden umudunu kesmiş. Şimdi ondan alacağı var. Ve alıyor alacağını. Neyle alıyor? İmanıyla alıyor. İman içimize Tanrı'nın koyduğu bir güçtür ve bizi tanrısal enerjiyle ve kendi enerjimizle birleştirir. Yani iman insanı tamamlar. Bizim evimizde cihazlar vardır, değil mi? Çalışması için elektriğe bağlamamız lazımdır. Doğru düğmelere basmamız lazımdır. Elektriğe bağlarsınız, doğru düğmelere de basarsınız ama çalışmaz. Bu ne demektir? İçinde bir şeyler bozuk. Tamirat yapılır, anlayan gelir, bir şeyleri düzeltir ve birdenbire o çalışmaya başlar. Televizyonsa görüntü verir, buzdolabıysa soğukluk verir falan filan. Şimdi iman bizim içimizde bu bozulmuş olanı düzeltir. İnanç. Bazen de doğru olanı bozar. Neye inandığınızla ilgili. İnsan negatif şeylere de inanır. Ve inanırsa o negatif şeylere, o içinde onu hasta da edebilir. İnandığımız şey oluruz biz. Neye inandığını söyle, kim olduğunu söyleyeyim sana. İnanmak bir şekilde bizim aklımızın daha altında, bilinç altında çalışır.
Bir adam alerjisi var, güllere alerjisi var. Ve gül gördüğünde kendinden geçiyor, ambulans çağırıyorlar. Onun ilacını verdikten sonra, iğnesini olduktan sonra kendine geliyor. Bir doktordan sürekli tedavi görüyor. Check-up'ları yapıyorlar, bir türlü bulamıyorlar. En sonunda bir akşamüstü arıyor doktoru. Doktor diyor, tekrar diyor, güllerle karşılaştım, bir büroya girdim. Orada düştüm, bayıldım. Ne olacak benim bu halim? Başka bir doktora mı gideyim? O da diyor ki gel diyor, bir son analiz yapalım. Bir çaresine bakarız. Neyse sabahleyin gidiyor. Kliniğin kapısını açıyor. Bir bakıyor her tarafta güller var. Beyaz, kırmızı, her çeşitten güllerle dolmuş. Birdenbire fenalaşıyor tabii. Hemşire orada hazır doktor. Hemen onu yan odaya alıyorlar. Aşısını yapıyorlar alerji. Kendine geliyor. Doktor diyor, sen beni öldürmeye mi niyetin vardı? Yok diyor, seni tedavi ettik. Nedenini bulduk alerjinin. Nasıl diyor? Bunun kimyasal olmadığını saptadık. Yani güller değil seni hasta eden. Çünkü o güllerin hiçbiri gerçek gül değil. Hepsi plastik, bezden yapılma gül. Dolayısıyla onların sende alerji yaratması imkansız. O zaman bu psikolojik. O zaman bunun altına inmemiz lazım. Ve altına indiklerinde güllerle olan hikayesine, işte bu öğrenciyken bir kızla ilişkisi var ve kızla her buluştuğunda ona bir gül getiriyor. Bir gül veriyor bu şekilde. Sonra bir şey oluyor. Kız daha zenginini buluyor. Söz vermiş, gidiyor yağmurun altında elinde gül bekliyor, bekliyor, kız gelmiyor. Ve ondan sonra bu alerji gelişiyor kendisinde, güllere karşı. Çünkü kendisine bir şeyi hatırlatıyor. Şimdi bu nedir? İşte içimize girmiş düşüncelerin, fikirlerin, sabitleşmiş fikirlerin sağlığımıza olan etkisidir. Onun için doktorlar hep pozitif konuşurlar, değil mi? Olumsuz konuşan doktorun yanından arkanıza bakmadan kaçın.
İsterse en uzman olsun. Arkanızda bakmadan kaçın. Çünkü doğru bir yaklaşım değil. İnsanın ilaç kadar neye ihtiyacı var? Doktordan gelecek olumlu laflara. O olumlu laflar içimize girmeli. Biz de inanmalıyız. Çünkü inanırız ve o bizde bir güç yaratır içimizde. Onun için neye inanırsanız inanın. O inanç insanın içinde bir şeyler değiştirir. Her ilacın bu kağıtlarını okursanız onların gücüyle ilgili deneyler anlatılır. Ve üç kademe vardır onlarda. Bir tanesi bir eski ilaç, ikincisi bu yeni ilacın etkisi, bir de plasebo dedikleri bir etki. Plasebo ne biliyor musunuz? Hiçbir işe yaramayan bir madde, bir sıvı, belki bir aşı. Denek grupları vardır. Üçe ayırırlar. Birisine eski ilacı verirler, birisine yeni ilacı verirler, birisine de bu plasebo denilen hiçbir işe yaramayan su, normal su, tuz gibi bir şeyler verirler ki hiçbir etkisi yoktur. Ama bu denek gruplarının hiçbirine söylenmezler hangi ilacı aldıkları. Onlar bilmezler. Hepsine de denilir ki yeni bir ilaç deniyoruz sizler. Ve bu ilaç baş ağrısına iyi geliyor mesela. Bu çarpıntıya iyi geliyor. Bu tansiyona iyi geliyor. Hepsine de bu söylenir. Bu çok güçlü yeni bir ilaç, yeni nesil bir ilaç ve hepsi de bu yeni ilacı aldığını daha sonra sonuçlara bakarlar. Ve bakarlar ki bu plasebo, yani hiçbir işe yaramayan maddeyi verdikleri grupta da iyileşme var. Hı? Yani eğer buradaki oranla bu yeni ilacın arasında bir fark yoksa o yeni ilaç hiçbir işe yaramıyor. Yani sadece insanın o ilacın iyileştirme gücüne inanarak alması o etkiyi yaratıyor. Şimdi o zaman sevgili kardeşler, içimizde bozulmuş olan şeyleri doğru inanç, doğru iman düzeltmeye başlar. Hele biz bu içimizde olan şeyleri düzelttikten sonra elektriğe de bağlanırsak o zaman tamamlanır. Hı? O zaman bizim imanımız insana olmayacak, kendimize olmayacak, Tanrı'ya olacak. Oradan gelecek olan iman. Yani bu kadın %100 oturduğu yerde ben evet Tanrı beni %100 inanıyorum ki beni iyileştirecek deseydi bu şey elde etmeyecek. Ama ne diyordu? Dokunursam bundan bana güç geçecek.
Bunda öyle bir güç var ki bana konuşmasına da gerek yok, bana dua etmesine de gerek yok. Ben ona dokunursam iyileşir. Ve gerçekten de Hisus'tan bir güç geçti. Öyleyse sadece inanmak yetmiyor. Neye inandığın da önemli. Doğru, insanlar bir şeye inandıklarında bu plasebo çalışmaya başlar ve sınırlı da olsa şifa gelir insana. Ama Tanrı'dan gelen o şifa Tanrı'dan gelir. Onun da aracısı vardır. Hisus Hristos'tur ve Hisus Hristos'la ilgili olan şeylerdir. Benzer şeyi biz Hisus'un öğrencilerinde görüyoruz. Onlarda da bu güç vardı. Hisus kendi gücünü onlara aktardı. O zaman kutsal olan bir şey de bu güç vardır. İmanla biz nasıl yaklaşırsak o kadar alırız. Hağortutun de Hisus Hristos'un gerçekten bedeni ve kanıdır. Onu aldığımızda Tanrı'yla bedensel olarak en yakın olduğumuz zamanda oluruz biz. İman ediyor musun? Bazen insanlar geliyor, hatta başka dinden olanlar da bakıyorlar ki orada kuyrukta bir şey dağıtıyorlar. O da kuyruğa gidiyor. Sonra da dediğinde ki çıkar. Çıkartmadığında vaftiz oldun mu? Yok olmadım, alamazsın dediğinde de bozuluyorlar. Niye? Çünkü leblebi dağıtılıyor orada ve kendisine o leblebiden vermiyorlar. Şimdi ama 100 kişi de aynı hağortutunu alsa 100 kişi de farklı şey alır. Çünkü ilişkiye geçtiğimiz Tanrı kişisel bir Tanrı'dır. Bizi tanıyor, bizim ihtiyacımızı biliyor, bizim imanımızı biliyor, bizim beklentilerimizi biliyor ve bizimle ilgili planlarını biliyor. Onun için bizim Tanrı'ya yaklaşımımız ve ondan bir şeyler almamız bizim imanımızdır. Şimdi bu imanın nasıl çalıştığıyla ilgili Markos İncil'i 11. bölümde şöyle diyor. Tanrı'ya iman edin, size doğrusunu söyleyeyim. Kim bu dağa kalk denize atıl der ve yüreğinde kuşku duymadan dediğinin olacağına inanırsa dileği yerine gelecektir. Bunun için size diyorum ki duayla dilediğiniz her şeyi daha şimdiden almış olduğunuza inanın, dileğiniz yerine gelecektir. Kalkıp dua ettiğiniz zaman birine karşı bir şikayetiniz varsa onu bağışlayın ki göklerdeki babanız da sizin suçlarınızı bağışlasın. Şimdi İsus ne diyor? Bir kişinin imanı varsa dağa buradan kalk denize git der ve ona olur. Ama yüreğinde şüphe yoksa. Bu da ne demektir?
İstediğimiz şeyi akılla istemeyeceğiz. Niçin? Çünkü akıl hep karşıtını yaratır. Anlatabildim mi? Mesela şöyle dua etseniz, ben şüphesiz dua ediyorum, ben şüphe etmiyorum, bütün kalbimle sana inanıyorum dediğinizde zaten içinizde ne var? Şüphe var, şüpheye karşı direniyorsunuz siz. Mesela ben size diyeyim ki şimdi limon düşünmeyin. Ama limonun dışında ne isterseniz onu düşünün. Çalışın limon düşünmemeye. Dolayısıyla ben şüphelenmeyeceğim, tam yürekle Tanrı'ya inanacağım demem benim aslında aklın diyalektik çalışmasında ne oluyor? Akıl hep karşıtlarıyla çalışır. Ne yaparsanız akıl onun karşıtını üretir. Onun için iman dediğimiz şey akıldan daha derin, daha üstün bir organımızla gerçekleştirmemiz gereken şeydir. Akıl bize ne için dua ettiğimizi söyler, kime dua ettiğimizi söyler ve orada işi tamamlar. Ondan sonra biz adandığımıza, dua ettiğimize adanmamız gerekir. Ve Jesus da diyor ki bu şeyi zaten aldığınızı kabul edin. Yani zaten aldınız o şeyi. Hı? Çünkü Tanrı'dan istediniz ve o da size verdi. Bunu kabul edin. Bunu kabul edebiliyor musunuz? Onun için iki imanlının hikayesi anlatılır. Bunu okurlar. Derler ki Tanrı'ya iman edin, size doğrusunu söyleyeyim. Kim şu dağa kalk denize atıl derse ona itaat edecektir. Ve başka yerde Yesus der ki iki ya da üç kişi benim ismimle anlaşarak bir şeyi isterseniz size vereceğim. Bunlar da derler ki bizim köyün karşısında bir dağ var. Deniz de öteki tarafta. Hazır dağ var, deniz de var. Biz de beraberce dua edelim akşama kadar. Tanrı bu isteğimizi yerine getirecek. Başlıyorlar öğlenden akşama kadar, hava kararana kadar diyorlar ki biz sana inanıyoruz. Yarın sabah geldiğimizde bu dağ denizde olacak, inanıyoruz. Yana yakıla dua ediyorlar. Ondan sonra gidiyorlar, yatıyorlar. Sabah erkenden koşarak geliyorlar, dağa bakıyorlar ki dağ orada. Biri diyor, ben zaten biliyordum diyor. Koskoca dağ buradan oraya gider mi?
Şimdi onun için bizim nasıl diyeyim, ruhsal disiplinlerimiz yoktur. Ama imanına göre olsun çok önemli bir sözdür İsus'un sözü. Biz de o imana göre kutsal olan şeylerden kutsiyet alırız. Niçin biz kiliseye geliyoruz? Evimizde dua etsek, sokakta dua etsek Allah yok mu? Allah her yerde. Ama bu kilisenin kutsallığında bir yer yok. Kendi evlerinizi hatırlayın. Küfür, kafir, yalan, dolan, televizyondan şeyler. Bizim evlerimiz, dükkanlarımız, sokaklarımız kirli. Bu kilise ise kurulduğu günden beri makul. Balat Kilisesi 1600 yıldır orada bir kilise var. Haylardan önce Rumların kilisesi olmuş, Bizanslıların kilisesi olmuş. Sonra bize vermişler. Başka hiçbir şey olmamış. 1600 sene sadece dua edilmiş orada. Şimdi oranın kutsiyetiyle normal bir yerin kutsiyeti aynı değil. Onun için şimdi pek yok ama ben hatırlıyorum çocukluğumda, gençliğimde insanlar gelirlerdi, özellikle kadınlar erkenden. Kilisenin bütün resimlerine dokunurlardı. Ellerini sürterlerdi, yüzlerine sürerlerdi, tozlarını alırlardı yani. Ama onların imanı neydi? Bunlar kutsal. Bu kilise kutsal. O kutsiyet gökten bu taşların üstüne yağıyor. Onun için onlara dokunduğunda o kutsiyeti alıyorlar. Onun için kilisede mesela azizlerin kemikleri vardır. Azizlerin kemiklerini böyle el şeklinde kaplara koyarız. Nasıl ki onlar yaşarken ellerini koyduklarında Tanrı'nın gücüyle hastalar iyileşiyordu, şifa buluyorlardı. Şimdi onların kemiklerinde de bu kutsiyet duruyor. Biz onları ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Mesela Surp Miron okunduğu zaman, bu senede okunacak, her 7 senede bir okunuyor. Surp Kirkor Lusavoriç'in kemikleriyle, nışarlarıyla, masunglarıyla okunur. Başka azizlerin de masunglarıyla beraber okunur. Buradaki mantık aynısıdır. Madde tanrısal olanı, kutsal olanı, ruhsal olanı içine çeker. Kötüyü de içine çeker. Onun için her yerin bir ruhaniyatı vardır. Özellikle bazı hassas kişiler hissederler. Onun için sevgili kardeşler, imanınıza göre olsun. Birazdan su okuyacağız, dua edeceğiz. Tanrı'nın lütufları o suyun içine insin. Burada yaptığımız dualar, söylediğimiz ilahiler, hepsi o suyun içine gelsin ve biz onu içtiğimizde bize şifa olsun.
Olur mu? İmanına göre olsun. Rab sizleri bereketlesin.